Selamünaleyküm arkadaşlar. KUR'AN öğreniyorum derslerimizde 9. dersimizden devam ediyoruz. Bu dersimizde harflerin cezimli okunuşunu öğreneceğiz. Evet, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eb, İb, Üb, Eb, İb, Üb, Et, İt, Üt, Et, İt, Üt, Es, İs, Üs. S harfimizi peltek okuyoruz. Es, İs, Üs. Ec, İc, Üc. Ec, İc, Üc. Ah, İh, Üh. Ah, İh, Üh. Ah, İh, Üh. H harfini biraz hırlatarak okuyoruz. Ah, İh, Üh. Ed, İd, Üd. Ed, İd, Üd. Ez, İz, Üz. Z harfimiz peltek. Ez, İz, Üz. Er, İr, Ür. Er, İr, Ür. Ez, İz, Üz. Es, İs, Üs. Es, İs, Üs. Eş, İş, Üş. Eş, İş, Üş. Es, İs, Üs. Es, İs, Üs. Ad, İd, Üd. Ad, İd, Üd. At, İt, Üt. At, İt, Üt. Az, İz, Üz. Az, İz, Üz. A, İ, Ü. A, İ, Ü. Ag, İg, Üg. Ag, İg, Üg. F, İf, Üf. F, İf, Üf.
Ek, ik, ük. Ek, ik, ük. Ek, ik, ük. Ek, ik, ük. El, il, ül. El, il, ül. Em, im, üm. Em, im, üm. En, in, ün. En, in, ün. Ev, iv, üv. Ev, iv, üv. Eh, ih, üh. Eh, ih, üh. Ey, iy, üy. Ey, iy, üy. Evet, 9. dersimiz harflerin cezimli okunuşu bu şekildedir arkadaşlar. Evet, cezim harekemiz harfimizin üstünde gördüğünüz gibi sıfır gibi, küçük sıfır gibi bir harekedir. Harfleri bu şekilde okutur.